Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tek blok oynayacağız. Ve daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman hemen videoya geçelim. Ve arkadaşlar en son taş çağında kalmıştık. Böyle bir sürü şey yapmıştık. Ekstradan şu ağaçlarımız falan büyümüş. Şimdi o, onları biraz toplayalım. Şunlar, şu e, ya, yaprağını bir toplayalım. Bunlar burada olmadı çünkü. Bana biraz da çubuk geldi. Tamam. Bunları böyle attım ve o zaman taş kazmaya devam ediyoruz. Bakalım taş çağından he, neler olacak taş çağında. Kömür geldi. E, madenler gelmeye başlayacak zannediyorsam. Kömürümüz oldu şimdiden. Demir geldi ama bunu böyle yapmayalım tabii ki. Bir taş kazmaya ihtiyacımız var. Bir tane taş kazmamız oldu şimdiden. Şöyle demirimizi falan kazalım. Ben bu ineği hatırlıyorum. Bedavadan e, yemeğimiz olacak galiba. Bu e, mantar ineği galiba. Mantar çorbasın çorbası yapacağız. Ne oluyor la buna? Bu da kafası <laughs> ağaca soktu. A- a- aklıma önceki bölümdeki domuz geldi.
Gençli ihtiyar yaşıyorum ben.
Bunları öldüreceğim çıktığı için. Çıkmayın artık. Domuzu da öldüreyim. Boşuna bekletmeyeceğim artık sizi. Evet. Onları şey yapacağım diye de benim baltam gitti yani. Şimdi şimdi o inek orada kalsın şimdilik. Ben birazcık genişletmek istiyorum bizim şeyi, e, şehrimizi. elli dört tane var. Evet, ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum sanki. Evet, elli dört tane daha aldım. Bay a
Lan aşağı düştüm.
Evet, aşağı ağacımız da uçtu bir de. Evet. Şimdi bu kaç genişliğinde bu? Bunu azıcık şey yapalım buradan. Genişletelim bunu. Ee, şöyle ikili ikili yapayım. Şeyi, çiftliği birazcık şey yapmam lazım. İşletmem lazım. Evet, tam yetti bu da. Bu ağacı buradan kaldırayım bence. Burada da beş tane kaldı. Evet, şuradan da ikili bir şey oldu. Şunu da şöyle atalım. Evet.
Buradan çit yapıp bunu böyle genişleteyim ben bence. Bence o ineği de öldürelim. Hatta aşağı atalım ineği. <laughs> İneği aşağı attım. Tamam, her şeyimiz hazır. Ee, yalnız oradaki kuş odunu e, e, tek tekrar çıktı. Onu da atalım hadi son bir defa. Gir hadi sen de son. Evet. Buna ineği vurduk. Şöyle gelsin bunlar. Lan çıkma yeri şöyle. Evet, yerlerini de açtım bunların. Evet, bunların giderse gitsin, çok sıkıntı olmaz. Bunları böyle kazalım. Lan şey nerede topraklarımız? Şimdi topraklar burada olsun da daha hızlı halledeyim işimi yani. Bunun tam ortası <laughs> ne hesaplayacağım? Bir dakika. dört, beş, altı, yedi, sekiz galiba. Tamam ya. Burası da dört. Tam böyle şurada çimenli toprak olsun. Sakın aşağı düşmeyin oradan. Ha. Her yeri o çimlendirecek. O çimleri de işte ha, hayvanlar da onları yesinler. Ha. Çıkı. Çekilin, çekilin. Ha. Ve işimiz bitti. Buradan da bir kapısı olsun. Hatta ben bir çit kapısı daha yapayım bunlara. Şöyle bir dakika, tahtalarımız ya da dur. Şöyle yapayım. Bir tane de çit kapısı, hatta iki tane olsun. Bu da iki tane olsun. Çit kapısı iyidir. Buna da e, yandan gireceğiz. Çünkü kapının önünde çok be- bekliyorlar bunlar. O da çok sıkıntı oldu bana. Ha. Bakalım şimdi sıkıntı olmaz. Ve kazmaya devam edelim. Demir geldi. İyi. Demirlerimizi şöyle atalım ki bunlar pişsin. Hatta bir şey, burada da bir demirler. Burada da demirler var. Vay, zombiler gelmeye başladı artık. Canavarlar gelecek. Ölün lan. Bir ona bir ona bir ona bir ona bir ona bir ona.
De o kemik iyidir, tüy iyidir, de kömür. Tamam. Yani çok da güzel değil. Allah! Örümcek. Örümcek git bakalım sen de.
Taşlarımızı toplayalım. Aa, çimen çık. Lan dur dur. Her yeri çimen yap. Acaba şey neyse devam edeyim. Bunlar ne lan? Hayır. Kireç taşı bunlar doğru. Toplayalım. Genişletmeye devam.
Aa tavşan. Aa tavşan. Tavşanlar çıktı lan. Bakırlar çıkıyor. Hadi. Hadi farklı bir şeyler. Aha. Kömür çıkıyor. Kömüre de ihtiyacımız olacak çok fazla. Oha. Tek tek vurdum aldım hepsini. Bizim yemeğe ihtiyacımız vardı. Yemeğimiz bolca var. Hatta yemeğimiz burada olsun. Ee, yiyelim hatta arada bunları. Ham, de, ha, ham demiri attım oraya. Donanım edin. Tabii ki yani.
Bir yandan karpuz yiyip bir yandan da iş yapıyoruz. Hadi bakalım.
Ulan oğlum korkuyorum bunlar anlık gelince. Gidin ya. Hayvanlar ay, zombiler gelmeye başladı. Örümcekler gelmeye başladı. Gelmeyenler artık. Yeter. Allah. Orada patla. Evet. Bak gene aynı şey. Creeper'lar gelmeyin artık. Evet. Tavşanlar kendi halinde zıplasın. Aşağı atlar bunlar zaten. Kömür. Evet. Aha, baltamız da gitti. Oho! Oo, Creeper da aşağı gitti. Evet. Hop örümcek. Örümcekler. Örümcekler ne yapıyorsunuz ha? Ha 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 ha. İkisi de birden üstüme saldırıyor. Hop sen de öl bakalım. Ben bir tane daha sandık koyayım ben. Şöyle. Ben sandık odası yapacağım. Şöyle koyuyorum bunları. Basamak. Ametist. Anlık manlık. Tamam. Bunları da attım. Bu ne? Müzikal chest. Kitaplar. Kağıtlar. Ve redstone. Oha oha oha, ne alaka ne alaka ne alaka ne alaka ne alaka. Bir ona bir ona bir ona bir ona.
Evet, şöyle karpuzumu da yiyeyim, bir yandan da canım dolsun. Ağaç alalım şimdi buradan. Hadi. Son bir arkası kaldı ağacın. Ha. Bir de son bir de son şunları kırdığım zaman bitecek. Evet, ağacımızı da kırdım. İp geldi, kömür geldi, bir de tüy, tüy geldi.
Tavşanlar zıplıyor etrafta. Evet, şöyle takalım. Kazıyoruz bunları. Bir ağacı daha alacağım.
Buradan ee, bir inek daha çıktı. Tamam, şu ineği de atalım. Evet, o, o ineği de oraya soktum. Çimlenmeye başlamış mı? Aa! Aa, ben o şeyi unuttum. Bunlar bunu ye- yemiş daha çimlenmeden ya. Kazalım. Hop. Bunu öldürelim bunu. Hatta aşağı atarız. Şöyle aşağı atıp poz ver. Kaçıyor ben ama senin ölmen lazım artık. Çok var bizde. Senden çok var. Bal kabağı. Bal kabağı sanki çıkmıyordu uzun zamandır. Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz, bay bay.